Mücahitlik sürem 5,5 yıl cephede geçti. Yanımda 12 kişi şehit oldu. Ama 20 Temmuz bizim için bir kurtuluştu. Kıbrıs Türk'ünün dirilmesine ve uyanmasına neden oldu. Kayıplarımız oldu çok. Yani Türk'ün tarifi olmaz. Türk, Türktür. 103 köyden insanlarımız göç etti. Anavatan da Yavruvatan etle tırnak gibidir. Ben aslen Kıbrıslı, Lefkoşa doğumlu, Osman Güvenir, edebiyatçı, öykü ve roman yazarı, dramaturg, ressam, kaç tane kimliğimi sahibim, işte idare ediyoruz. Ve rahmetli Doktor Küçük'ün Cumhurbaşkanı'nın eski özel kalem müdürü oluyorum ben. Denktaş Bey'le de çalıştık uzun zaman halkla ilişkilerde. Ben aynı zamanda gazeteciyim. Halkın Sesi Doktor Küçük'ün gazetesinde köşe yazarıyım. Yani sanat ve sosyal yapımızı iyileştirmek için hayatımızı verdik. Mücahitlik sürem 5,5 yıl cephede geçti. Fiilen harekatlara katıldım. Birinci ve ikinci harekatlara. Yanımda 12 kişi şehit oldu. Ama 20 Temmuz bizim için bir kurtuluştu. Yeniden doğmadır diye yorumlarız biz bunu. Sağ olsun Anavatan ve Yavruvatan, sağ olsun Türk askeri ve yeni geleceğimiz, umutlarımız olsun. Görevim Cumhurbaşkanlığında Halkla İlişkiler memuruydum o zaman. Çünkü harekattan 2 sene önce Doktor Küçük emekli olmuştu ve Denktaş Bey geldi. Onunla da uzun zaman çalıştım. Ama savaştır bu, yani savaşı milli görevimizi, cephe görevimizi mücahitlik yaparak tamamladık. Ve fiilen cephede çarpışan mücahitlerdenim ben esasında. Harekatın getirdiği olaylar, Rumların olumsuz tavırları, hiçbir zaman Türklere yaşama hakkı vermedikleri bir durum nedeniyle bu olaylar 62 yıl önce başlamıştı. Kıbrıs'taki kavgalar. 11 yıllık bir getto hayatımız vardır. Rumların 63'te başlatmış oldukları Türklere karşı bir dışlanma politikası. O hakikaten Kıbrıs Türk'ünün dirilmesine ve uyanmasına neden oldu. Türk Mukavemet Teşkilatımız, yani silahlı gizli ordumuz, kurtuluşumuzun esas mayası oldu. Yani o bakımdan silah temini, kaçak silah getirmek Hayatta kalabilmek için, var olmak için. Mesela rahmetlik Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu bizim teşkilatın silahlanmasında çok büyük katkılar olmuştur. Katkı koymuşlardı. Yani o dönemi yaşadık biz, ben özel kalemdeyken. Ama her zaman başımızın üstünde yeri var dedik anavatanın. Minnet duygularımızı, şükranlarımızı arz ettik. Yani Rumların 11 yıl bizi gettoları da muhafaza etmesi, kapamaları, esir alınmamız, katliamlar, bunlar bizi yıldırmadı, yıldırmadı. Kayıplarımız oldu çok. Masum insanları sokaklardan topladılar, götürdüler, meçhul yerlerde öldürdüler ve gömdüler. Hala daha toprağın altından kaybolan insanlarımızın kemikleri çıkıyor hala daha. Yani bu acı bir şeydir esasında. Babasız büyüyen çocuklar, eşini kaybeden kadınlar, oğlunu kaybeden analar. Yani bunların, yani ben diyorum ki 20 Temmuz Mutlu Barış Harekatı bizim yeniden doğduğumuz günün tarihidir. Her zaman da söylüyoruz. Yani Türk'ün tarifi olmaz. Türk Türktür. Azerbaycan'da da Türktür. Kırgızistan'da da, Kıbrıs'ta da, Türkiye'de de ve Rusya'da da. Yani onu öyle algılamak lazım, öyle yorumlamak lazım. Ben ilkokul zamanımdan beri kendimce bazı küçük öyküler yazmaya başladım. Şiir yazmaya başladım. Milli şiirler yazmaya başladım. Bizim bir grubumuz vardı, edebiyatçı bir grubumuz. Onlarla birlikte bir duvar gazetesi çıkarmaya başladık. Yahut da okul gazetesi. O dönemden başladık gazetelerin sanat köşesinde şiirlerimizi ve öykülerimizi yayınlamaya. O süreç devam etti. Yani 21 Aralık 1963 olayları ile beraber bizi tetikledi. Yani milli duygularımız ve milli şiirlerimizi yazma ve topluma bar etme o noktaya getirdi bizi. Yani 63 yılından itibaren başladım ben öykü yazarlığına. Ondan sonra öykü yazarlığım beni getirdi romancılığa, roman yazmaya. Şiirlerim devam etti. Bu arada üniversiteye gittim, ilerlemiş yaşıma rağmen. Ve dramaturg oldum, dram yazarı. Tiyatro eserleri yazdım. Ankara Devlet Tiyatroları repertuarına aldı bu eserleri. Onun dışında benim tabii resimle de uğraşmam var, resim çalışmalarım. Galiba genlerimizden gelen bir şeydir diye düşünüyorum. Çünkü benim abim de ressam ve heykeltıraştır. O nedenle biz öz kardeşler olarak hem ressam olduk, hem heykeltıraş olduk. Mesela ağabeyimin mücadeleyi anlatan kocaman devasa bu cam kadar büyük rölyefi vardır. Ahşap oyma.
Ve Denktaş Bey'in talimatı ile hemen bu eseri alınız dedi sergisinden ve meclisin şeref salonuna asınız dedi. Öyle oldu. Yokluk ve göçmenlik bayağı bizi yıktı. Çünkü 103 köyden insanlarımız göç etti. Ben de dahilim o göçlerin içinde. Ama biz o dönemde sanat elimizden geldiğince kendi olanaklarımızla sanatı idame ettirmeye çalıştık. Mesela şiir geceleri topladık bütün şair arkadaşları ve şiir gecesi düzenledik o zaman. Çok büyük bir grup değildik ama yine de uğraşıyorduk yani şey olarak. Hatta müzikle bile ilgilendik o dönemlerde ve kendimizce oluşturduğumuz orkestrayla konserler verdik. Şimdi hatırlıyorum ben, Doktor Küçük bana şöyle demişti. Ya Osman dedi bana, getirdelim dışarıdan Türkiye'den Nesrin Sipahi'yi, Erol Büyükburç'u ve daha sanatçıları getirelim buraya ve bu halkın bu acısını birazcık unutturalım. Yani olaylardan 3-4 yıl sonra bizzat ben yazdım mektubu Nesrin Sipahi'nin gelmesi için ve bize konserler verdiler. Çok güzel konserler verdiler. Mesela Raquel Welch, Amerika'nın meşhur film yıldızı, o geldi bir film çekmek için. Hem Rum tarafında hem bizim tarafta. Hatta şimdi mesela yayın yapmakta olan Bayrak Radyo ve Televizyonu var Kıbrıs'ta. Onun kuruluşu da Doktor Küçük'ün ikametgahtaki sarayındaki garajın içerisinde kuruldu. Ve araba aküleriyle frekans kuruldu, radyo hazırlandı, yapıldı. Telefonlar ahizelerinden mikrofon yapıldı. Yani bunlar bizim gerçeklerimizdir esasında. Şeye gelince sizin faaliyetleriniz açısından öğrencilerin ve gençliğin yetişmesi için hakikaten takdir ettiğim bir kuruluşsunuz, açık söylemek gerekirse. Onun dışında Doktor Küçük Vakfı'nın yaptığı resim sergi yarışmaları yahut da edebiyat alanında hikayeler, şiirler yahut da bir anı anlamında yarışmaları düzenleriz. Neden? Mücadeleyi anlatmak için. Mücadelenin nasıl geliştiğini, nasıl başlayıp geliştiğini yeni nesillere aktarmak için. Yani ben esasında Türkiye'de Teknofest'in oluşumu ve yaygın bir hal almasını, bütün Türk gençliğini bu işe kanalize etmek ve beyinlerine sokmak çok güzel bir şey. Yani ben bayıldım Türkiye'de hazırlanan Teknofest olaylarına. Burada şu anda görevde olan Teknofest'in elemanlarını kutlarım, teşekkür ederim ve hakikaten bizim Kıbrıs'tan da kıvılcım gibi çok parlak çocukların bu festivalde, yani bu Teknofest'te diyelim, aktif olmaları, bir şeyler üretmeleri, yaratıcılığını koymaları ortaya, bu çok önemlidir ve hakikaten gurur duyarız. Yani ben o bakımdan bunlar için şunları söyleyebilirim. Yani güzel bir şey. Gelip benimle mülakat yaptığınız için Kıbrıs Türk'ünün ideallerini ve geçmişiyle geleceğini konuşma fırsatı verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bence benim söylemek istediğim şudur. Anavatanda Yavruvatan etle tırnak gibidir. Bu bütünlüğü bozmayalım, devam edelim. Milli hasletlerimize sahip çıkalım. Yeni bir gençliğin yeni ufuklara doğru yürümesini sağlayalım diyorum. Çok teşekkür ederim beni kabul ettiğiniz için.